Rusya'ya ait yangın söndürme uçakları Türkiye'de. Antalya'da başlayan orman yangına müdahale devam ederken, Rusya'dan üç adet B iki yüz yangın söndürme uçağı Türkiye'ye geldi. Türkiye'nin dört bir yanından peş peşe yangın haberi gelirken, Antalya'nın Manavgat ilçesinde başlayan yangın saatlerdir hızını arttırarak sürüyor. Yangınlara müdahale için tüm imkanlar seferber edilirken, Rusya'ya ait üç adet B iki yüz yangın söndürme uçağı çalışmalara destek verdi. O anlara ait görüntüler Rusya'nın Türkiye Büyükelçiliği'nin Twitter hesabından paylaşılırken şu ifadeler kullanıldı: Rus ekiplerin Türkiye'deki yangınları söndürmek için yürüttüğü özverili çalışmalardan görüntüler. Türkiye'nin güneyinde çıkan orman yangınlarının en kısa sürede ve en az hasarla söndürülmesini temenni ederiz. Havadan ve karadan müdahalenin sürdüğü yangın bölgesinde üç Rus B iki yüz yangın söndürme uçağı, Türk tarafına yardım etmektedir. Haberlerimizin detayları için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.